Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün Solar Survival ilk birinci sezon birinci bölüm. Solar Survival çekiyoruz. Yanımda Berk var. Başka hiç kimse yok. Bu Solar Survival'da sadece Berk ve ben olacağız. Yani başkası katılmayacak. Tamam, başlayalım. Acıktım.
Tamam. Aynen ben de.
Ye.
Gel karpuz da var şurada, bölüşelim.
Yo, onu ekeceğiz.
Aynen ekeceğiz. Bir iki tane.
Fidana dikkat.
Ben bir tane yiyorum. Tamam.
Değil mi, aşağı yok.
Ben aldım. Dur.
Sen diğerine geç istiyorsan.
Tamam dur. Şey yapalım.
Beyaza.
Dur ben senin için yine de önlem bir yapayım. Gitmesin. Sapling falan düşmesin diye. Şimdi direkt şeyleri yapalım.
Sen beyaz tarafa geç.
Aynen.
İkimizin de kanalda yayınlanacak ya. Güzel olur.
Evet.
Güzel FPS oluyor ama 16 FPS oluyor.
Bu arada arkadaşlar Berke'nin kanalı benim bu videonun altında hakkında kısmında yazacak. Abone olmayı unutmayın ona da.
Evet, benim Berkin channel'ı da benim yorumda olacak.
Aynen. Güzel videolar gelecek.
Benim şu bilgisayar gelince hele.
Aynen.
Sen bir yeni bilgisayar alacak mısın? Bir şey reklam yapmayalım.
Şu anlık düşünmüyorum ama sonra alabilirim.
Senin o toprak var ya, çok işe yaradı. Bir tane fidanı kurtardı.
Şey de bahsedebilirsin istersen bu videoda neleri çekeceğini.
Ha, ben şu tür şeyleri çekeceğim. Ya hayatta kalma, Minecraft, Call of Duty belki. Space Engineers oyunu öneriyorum. Steam'de şu an 20 dolar.
Aynen.
İndirin, oynayın, çok güzel. Sakın crackli'yi boşuna indirmeyin. Şöyle bir sıkıntısı var. Sadece kendiniz oynuyorsunuz ve çok kasıyor.
Aynen.
Çok iyi, ne kadar iyi bilgisayarınız olsa da kasar. Şimdi ben şurayı şöyle.
Crafting table yapıyorum ben.
Tamam, sen yap. Abo.
Direkt ve
Ben şuradan biraz şey almam gerek lazım.
al al al. Kürekle kaz.
Çünkü sular taştı. Baksana.
Bakayım. Oo. Tamam güzel. Kalsın burada.
Burada ne diyor? Kurallar işte, doğru, indirme, reklam, kır.
Kır. <laughs> Direkt kır. Hatta dur.
Karşıda görevler var.
Güneş çabuk batıyor çünkü biz geç başladık.
Aynen, hatta 5 dakika, 5-10 dakika oldu mu?
Aynen. Heh.
Tamam.
Şimdi
For. Şuna bakar mısın? <laughs> Gel şuna bak.
Ne oldu? <laughs> Al işte.
Tamam, oraları kırmıyoruz. Karşıya gitmek için şey yapıyor mu?
Aynen.
<coughs> Şuraları kırmayalım. Sonra su sıkıntı yapıyor. Kır. Ha. Tamam, orada kalsın. Ve buraya kır. Tamam.
Bir kırınca bir şey olmuyor ki. Hatta burayı da kır. Aynen bak.
Statiki. <laughs>
<laughs>
Şimdi müzik yok. <laughs> Tamam.
Arkadaşlar ben çekiyordum. Yani tek kişi olunca çok zor oluyor. Mesela karşı dünyaya gitmek falan, aynen sıkıcı oluyor.
Sıkıncı.
Hem
Yanında bir amele oluyor şimdi mesela.
şimdi şey oluyor. Zorlanıyorsun işte, blok gaz, bir daha git gel blok gaz. İşte iki kişi daha çabuk yerlere gidebiliriz. Daha çok.
Hem bir tane amelen oluyor.
Asıl amele benim şu an.
Emin misin? Bak bakayım bana.
Ha, ben de yaptım. Şimdi buraya
Şimdi ne diyormuş? Channels, görevler.
aynen buraya şeyleri koyacağız.
Bunları arkada şeyler var.
Kazandığımız pulları. Arkada da görevlerimiz var. En başa gel. En başa.
Aga ben bunu çok seviyorum ya. En sonunda dünyanı uçuruyorsun.
Ha. Buraya complete bir şey tamamla diyor ama monument ne?
Hayır işte yapmaya başla. Cobblestone generator yap. Tamam, yaparız.
Aynen. Onu yaparız. Ama ilk önce demir falan lazım. Kova falan.
Şu şurada. Ama orada da silverlar var.
Aynen.
Hatırladığım kadar. Ben şurayı düzleştiriyorum, zaten başka adaya taşınırız.
Ay sen bana bütün odunlarını atsana. İlk önce eşyalar yapayım. Aa bak odun çıkmış burada. Bak.
Helal, o benim odunum.
Eşyalar yapayım.
Gerçekte o crafting table'ı görsem ben şu an ölüyordum.
<laughs> Uçan masa.
Dur bakalım ip koymuşlar mı?
Şöyle.
Sen de sesleri kıstın mı?
Benim sesler iyi şu an.
Tamam.
Sesler kaç? Bakayım.
Demir, elma.
54. Dünyanın altında bir de diamond falan var sanırım.
Fidan. Kaptı. Şunu Sonra çıkmasa da olur. Sen girmişsin aşağı. Bensiz.
Aa, gel gel.
Merdiven yapaydın. İyiymiş.
Sonra yaparım. Gel. Burada bir şeyler var.
Cehenneme çat. Burada lav olması gerekiyordu.
Aynen şu. Al sen mantarları topla.
Mantar time. Mantar çiftliği yaparım ben buraya.
Aha, diamond.
Helal. Ama şimdi kırma.
Şimdi <laughs> zaten kıramam.
Burada bir şeyler vardı ama. Dur arayacağım. Bir çeksene. Burada bir troll vardı biliyorum, hatırlıyorum.
Ya bir de dünya...
Aha!
Ne oldu?
Kabuğu. Gel bakayım. Çatır çutur çatır çutur.
Lan bana vurdu.
Pardon. Çat. Za. <laughs> Zıplayamıyor. Şerefsiz. Tam zıpladım.
Aha, arkadan da çıktı.
Abi. Abi kayın. Beyler duymadınız. Tamam.
Aynen.
Yoktu. Ben biraz kendimden geçiyorum arada.
<laughs> Aha, lav. Bu lav işimize yarayacak. Kapatmayalım.
Kapayana kafasına kömür atarım. Hadi bak. Bana kazma yapsaydın iyiydi.
Dur zaten taştan bir şeyler yapacağım ikimize de.
Tamam.
Şimdi şunları...
Ben mantar time yapıyorum. Burada hala sesler geliyor ama.
Ya sağla takılıyorlar orada onlar.
Düşünsene düz bir yolda gidiyorsun. Taşı bir kıran tüm yol yıkılıyor.
Oha.
Silverfish.
Sen neyi kırmaya çalışıyorsun?
Hayır bakıyorum silverfish var mı?
Ha.
Yumrukla kolay kırılıyor ya. Aga sen hiç normal survival'da silverfish buldun mu?
Hayır.
Ben 8 tane buldum.
Hı.
2 yıldır oynuyorum, 8 tane buldum. O kadar nadirlik mi var da?
Nerede çıkıyor onlar ya?
Yerin dibinde. İçinden de düzgün bir şey çıkmıyor ki. Aa bak buldum. Ha sen kırıyorsun.
Aa, burada da var.
Yo onu ben kırıyorum.
Hemen dalalım. Kırayım mı?
Kır kır bir şey yok ki.
Yok mu?
Ben de alıyordum. Sesler geliyor ama.
40 nereden geliyor? Ha.
Sesler geliyor. Silverfish.
Tamam. Hadi çıkalım artık yukarı.
Tamam. Çık yukarı çık. Çık.
Bekle. Yanlış şeyle çıktım.
Ben TP olacağım.
Ve gün batar. Ne bakacağız?
Yiyeceğiz bir şeyler.
Ama şimdi dünyanın altında bir chest var diyorlar. Chest'in içinde de beyaz wool var diyorlar. Bakalım mı diyeceğim ama.
Oh. Dur onun ben çok güzel denemesini biliyorum. Yok. Hiçbir şey yok.
Ya dünyanın altında değil, dünyanın içinde kazdığımız yerlerde.
Ha. Onu bilmiyorum. <laughs> Bir deneme yaptım. Güzel bir denemeydi.
Ha, şey yapalım dur.
Arkadaşlar sadece Keep Inventory ve Mob Griefing yaptık. Başka bir şey yapmadık. Hileye geçmedik bakın.
Yanlış. <laughs> Of, daha demin Minecraft'ı error verdim. Şöyle.
Aslında biz neden cobblestone generator yapıyoruz sorması.
Aynen.
Merak ettim.
Ya bence tek görev şey yapalım işte. Şu wool'ları hepsini tamamlayalım, bitsin seri.
Yani. Benim zaten normal amacım o. Arkadakileri kırıyordum ben. Tabi böyle abone ol yapıyordum.
Şimdi buraya ben ektim karpuzları.
Hı hı. Bir dakika bakacağım neler var.
Şimdi şöyle. Videoyu kaç dakika tutalım?
Valla benim bir 15 dakika olmaya başladı yani. 12 dakika falan oldu benim.
Oldu mu?
Zaten ilk bölüm sıkıcı genel.
Aynen. Sonraki şeyler daha iyi oluyor.
Aksiyonlu olacak zaten.
Ha, izlemeyin demiyoruz da izleyin bunu da.
O aksiyon da zaten şey olacak. Cobblestone kas.
Aynen. <laughs> Dur, eşyalar yapıyorum şu an.
Daha bir tane sandık var şeylerin içinde. Şu minik meteorların içinde.
Var mı?
Ha.
Oha.
Kahverengi mi neydi?
Onu bilmiyorum. Onu araştırmak var ya işkence olur.
Valla bir 50 baksana şu glowstone'ların içinde de var.
Oha.
Glowstone ve meteorların içinde iki tane toplama var işte.
Tamam, eşya yaptım ben.
Aga ben sana söyleyeyim. Güneşe en son gidiyoruz.
Neden?
İçi lav dolu.
Ha, aynen doğru.
Aslında içinde de bok yok da. Sırf glowstone için gideceğiz zaten.
Aynen. Şöyle al.
Heh. Yeyo. Sağ olasın.
Ha. Bir şey değil, bir de chest yapalım.
Tıp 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 tıp. Aga sorması fazladan yün veriyordu değil mi? Bir sandık dolusu veriyordu. Evet arkadaşlar, arkadaşın interneti gitti.
Geldin mi?
Alo.
Ha, geldin mi? Tamam.
Senin internetin bir koptu.
Tamam.
Şimdi istiyorsan birinciyi bitirelim, ikinciye geçelim direkt.
Bak. Ha. Aynen tamam. Bu chest ikimizin, tamam mı?
Tamam.
Hatta ben koyuyorum şu an.
Zaten başkası kim olacak?
Şunu koy. Tamam. Yapacak şu anlık bir şey yok arkadaşlar. İşte yaptığımız şu an işte dünyada doğduk falan. Buraya geldik. Ondan sonra işte chest falan yaptık. Biraz ikinci bölüm daha iyi olur diye düşünüyorum. Birinci bölüm sıkıncı oldu biraz.
Her neyse. <coughs> Kendinize iyi bakın. İyi günler.